Evet, işte o korku oyunundayız. Öyle bir korku oyunu ki balık tutarken lan solucan mı? O neydi lan? Evet, sonunda güzel bir korku oyunu buldum. Wow. Çok iyi. Oltamız var. Ve ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Lan tüylerim diken diken oldu. Ne oldu? Daha oyun başladı mı? <gasps> Bu ne? Bu ne? Abi? Aç mısın? Yemek mi istiyorsun? Abi senin gözlerin yok. Abi ayaklar ne amına? Şimdi nasıl çıkacağım ben dışarı? Oğlum ben sıradan bir balıkçı değil miyim? Ben niye böyle bir yerde balık tutuyorum? Bir taraftan yaratıklardan kaçmaya çalışıyorum. Abi ne olur çekil ya. Uyumam mı gerekiyor? Sesimi alıyor mu oyun acaba ya? Alıyormuş kanka. <laughs> Abi dur. Lan nereye götürüyor? Lan nereye götürüyorsun? Ee, avatarımda bir problem vardı. Yeteri kadar korkutucu olamadığımı düşünüyorum. Bu sefer ayağımda bot olacak. Bir de kaşlarım olacak. Bak bu. Şu. O Giga Chat Face. Bence bu her şey okey ya. Aa, yaratıklar yok değil mi? Çok saçma oğlum. Easter egg falan mı oldu? Ben anlamadım ki niye bir anda her yer yaratık oldu. Şimdi bildiğim kadarıyla bunu bununla balık tutacağız şimdi. Attık. Tamam. Güzel. Manzara müthiş. Az önceki yaratıkları unutuyoruz. Bu oyun korkunç bir oyun değil. Hop. Güzel. Geldi. Yakaladık. Çok güzel. Harika. Nasıl alacağım bu balığı? Aldım. beş santim. altı santime yakın bir balık. Gayet büyük.
Şimdi amacımız bir kilometre uzunluğunda, amacımız göl canavarını yakalamak. Güzel. Güzel. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yalnız çok güzel yapmışlar ya. üç gigabaytlık oyun. Tamam, bu sınav şimdi bunu atabilir miyim? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Daha çok balık. Tamam. Şu etraftan o zaman yem bulmamız lazım. Çünkü lan. Aha. Tamam, kurbağa. Kurbağa. Ya ben Aa, beni kurtarmaya mı geliyorsun? Boğuluyorum. Oğlum tüccar geliyormuş lan. Bu nasıl bir ses? Oha, görüntüye bir bakar mısın yalnız? Şu görüntüye bir bakar mısın? Değil mi? Tüccara... Aha. Ne oluyor oğlum? Lan garip garip sesler çıkartma. Aha. Aha, at şunu. Kaplumbağa varken. Tamam. Şimdi biraz daha balık tutalım. Güzel bir kaplumbağa. Oğlum yazık, kıyamam lan. Lan kıyamam. Oğlum çok üzücü. Siktir lan bana. En büyük balığı istiyorum. Hayır. Hayır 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 hayır, geri gel, geri gel. Hayır. Kaplumbağam gitti. Niye? Niye yakalayamam? Kendimi çok kötü hissediyorum ya. Oğlum arkamı da dönemiyorum ya. Umarım bir şey çıkmıyor. Belki arkamda şu an böyle durmuyordur. Hop. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Güzel. Hadi geldi hadi. Sekiz bu. Ya, umarım arkamda şu an böyle durmuyordur.
İyi mi? Bu şu an okey mi yani? Daha çok yemek demedi. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir hava? <laughs> Bu işi daha fazla yapmak istemiyorum. Ne olursun biri bana yardım etsin. Rüzgar sesi ya. Oyunun sesi çok mu acaba ya? Lan. Hayır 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 hayır. Ben oyun durur sandım, durmuyor. Hayır hayır. Tamam, güzel güzel. Güzel güzel güzel. Hadi hadi. Evet. Aha, yakaladım. Tamam, oyunun sesini bir tık kıstım. Bana çok geliyor ama size bu kadar çok gelmiyor olması lazım. Ee, Sayın Tüccar. Bunu ben size... No, oha, üç para kazandım. Aa, bayağı para. Oğlum bir kuruşu nereden aldın lan? Hmm, daha büyük balık yakalamayı kolaylaştırır. Daha büyük balık yakalama şansını arttırır. Lan dur, gitme. Gitme. Eee. Eee. Gitti amına koyayım. Oğlum etrafta yaratık falan yok değil mi lan? Abi bir dursaydın ya. Seni yakalayacağım. Tamam. Balık yakalayalım. Şimdi daha büyük balık yakalayacağız galiba. Artık o geliştirmeyi aldığımıza göre balıkları bir tık büyütelim. Böyle ufak ufak altı santim, yedi santim. Tamam, büyük şimdi. Büyük. Ama daha büyüğü lazım. Dur artık. Hop. Sakin. Sakin. Devam. beş santim. Devasa. Tamam. Abi tamam, bunu yakıp gidiyorum. Yakıp gidiyorum. Yakıp gidiyorum. Kapıyı kapat. Oğlum ben bunu kapatmamış mıydım ya? Ortam var ya, atmosfer gerici. Atmosfer çok gerici. Ee uyan.
Abi yo! Sen ne doyumsuz bir